Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine e, özellikle ateistlerin ve yobazların, hatta pedofilici sapık e, dindarların e, sıklıkla e, dile getirdikleri bir ayetten bahsedeceğiz. Nebe suresi otuz birden otuz beşe kadar geçen pasajdan biraz bahsetmeye çalışacağız. Güya bu ayetlerde göğüsleri henüz tomurcuklanmış küçük kızlardan bahsedildiği, bazıları turunç göğüslü, bazıları portakal göğüslü kızlardan bahsedildiği üzerine e, gidiyorlar. Ateistler bununla e, bahane gösterip dinden çıkmaya, e, dindoşlar da tabii ki bunlarla heveslenip cennete gitmeye çalışıyorlar. E, tabii genel çeviri şu şekilde. Nebe otuz birinci ayette gerçek şu ki muttakiler için bir kurtuluş ve mutluluk vardır. Nebe otuz ikinci ayette nice bahçeler ve üzüm bağları. Nebe otuz üçüncü ayette, tekrar söylüyorum, genel çeviri bu. Nebe otuz üçüncü ayette göğüsleri henüz tomurcuklanmış yaşıt kızlar. Nebe otuz dördüncü ayette dopdolu kadehler. Nebe otuz beşinci ayette içinde ne boş ve saçma bir söz işitirler ne bir yalan şeklinde bir çeviri var. Şimdi konu bütünlüğüne baktığımızda otuz ikinci ayette bahçe ve bağlardan bahsediyor. Durup dururken göğüsleri turunç olan kızlar, otuz dördüncü ayette dolu kadehler, otuz beşinci ayette de aklı başında sözler, yani sarhoşluk yaşamadıklarından bahsediliyor. Öyleyse bu otuz üçüncü ayete koyulan tomurcuk memeli kızlar muhabbeti nereden gelmekte? Konu bütünlüğünü sağlayan tek şey tam çeviri yapıldığında, yani sonradan eklenen şeyleri çıkartmak gerekiyor. Mesela göğüs kelimesi ayette kesinlikle yok. Turunç kelimesi yok. Portakal kelimesi yok. Kız kelimesi yok. Yani bunlar bir şekilde içine oturtulmuş. Çıkarıldığında, çünkü bunlar orijinal metinde yok, geriye şunlar kalıyor. Denk, göz alıcı küpler, yani taneler kalır. Bu durumda otuz üçün çevirisi birbirine mükemmel denklikte taneler olabilir. Şimdi ayetin yerine koyarak tekrar okuduğumuzda Nebe otuz birinci ayet gerçek şu ki muttakiler için bir kurtuluş ve mutluluk vardır. Nebe otuz iki nice bahçeler ve üzüm bağları. Nebe otuz üç birbirine mükemmel denklikte taneler. Nebe otuz dört dopdolu kadehler. Nebe otuz beş içinde ne boş ne saçma bir söz işitirler ne de bir yalan. Bu taneler muhtemelen üzüm taneleridir. Ancak meal eklemeler yaparak anlamının dışına çıkartılmıştır. Çünkü Nebe otuz birde muttakiler için bir kurtuluş olduğu, otuz ikide bahçelerden, üzümlerden, otuz üçte denk tanelerden, otuz dörtte bu denk tanelerin kadehe dolmuş, yani içecek bir hale, şaraba dönüşmüş hale geldiğinden, otuz beşinci ayette bu şaraptan ya da bu içecekten içenlerin saçma sapan konuşmadığını, yani alkol içeriği olmayan bir içecekten e, tattıklarını ve bunun üzerine de saçma sapan sözler söylemedikleri, yalan uydurmadıkları yazmaktadır. Ancak meal eklemeler yaparak anlamın dışına öyle bir çarpıtılmıştır ki gerek yobazların gerek ateistlerin elinde Kur'an-ı Kerim bu ayetlerle reddedilme noktasına gelmiştir. Allah hepimizi hidayet eylesin. Selametle.